Vallahi mı?
Merhaba arkadaşlar. Ee, dört video çekeceğiz. dört videonun birinci bölümünde Google Çeviri telefona nasıl iner ve nasıl kurulur onunla ilgili bu çekeceğimiz ilk video Google Çeviri indirip kurma hakkında olacak. Dilerseniz şöyle göstereyim ben önce bir. Evet, şu ekranda gördüğünüz Google Çeviri'yi indireceğiz arkadaşlar. Hemen Play Store'ya
Bana bir şans daha verildi.
Google Çeviri indir yazıyoruz. Ve karşımıza şu çıkıyor. Şu Google Çeviri indiriyoruz. Hemen güncelleme gelmiş. Ben de bu arada güncelle yapayım.
Ben seni affettim. Sen benim canımsın. Yalan söylemem bana kardeşim.
Evet, bekleyeceğiz biraz.
Kemal de affedecek. Çok teşekkür ederim.
İndikten sonra aç kısmına tıklayıp ayarları yapacağız. Etkinleştireceğiz.
Bugün hastaneden çıkıyoruz. Eve gideceğiz. Ben işlemleri halledip geleceğim.
Yüklensin. Evet. Aç'a tıklıyoruz.
Gerçekten pişman olduğuma inandım.
Benimki etkin ama ben yine de e, göstereceğim size. Evet. Burada sayfa açılıyor arkadaşlar. Türkçe ve İngilizce ayarlıyoruz. Aynı şu ekranda gördüğünüz gibi. Ondan sonra sol üst menüde Google Çeviri'nin hemen e, arka tarafında diyeyim ben, şöyle sol üst köşede üç tane yatay çizgi var. Ona tıklıyorsunuz, böyle sayfa açılıyor. Burada ayarlar var arkadaşlar. Ayarlara tıklıyoruz. Ve bunun en üstünde bazılarında e, Tap to Translate var. Dokun çevir var. Evet, dokun çevire tıklıyoruz. Dokun çevire tıklayınca böyle bir sayfa çıkacak. Bazılarında Tap to Translate vardı. Belki o yeni güncellemelerle değişmiş olabilir. Daha önce vardı çünkü. Şimdi güncelleyince dokun çevir olmuş. Dokun çevire tıklıyorsunuz. Ee, bu böyle kapalı olur. Ee, ilk indirdiğinizde buna dokunuyoruz. Böyle mavi oluyor ekran. Ee, Google çeviri indirme bu şekilde arkadaşlar. Şimdi uygulamayı açalım.
Hmm, Ve uygulama açmadan bu kadar e, videoyu keseyim ben. Diğer e, videolarda anlatayım.
İyi.
Şimdilik birinci videomuz bu kadar arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.
Namazı bitirdim, kapı çaldı.